Benzetmesi çok manidardır. Anahtar olmadan nasıl ki binaya girilmediğine göre temizlik güzel olmadan da namaza başlanmıyor. Başlansa da eli boş gidiyorsun. Tıpkı anahtarı olmadan binaya girmeye çalışan veya giremeyen kişi gibi. Çünkü temizliksiz kılınan namaz, namaz değildir. Bunu biraz sonra ileriki dakikalarda daha iyi kavrayacağız. Değerli kardeşlerim, İbadet için temizliğin çeşitleri var dedim az önce başta. Şöyle bir, maddi temizlik, yani dış temizlik. Elimizin, yüzümüzün, çevremizin, okulumuzun, oturduğumuz yerin, çevrenin, caminin çevresi, oturduğun masa, evde, gittiğin mahalle, yani görünen yerlerin temiz olması. İkinci bağlam manevi temizlik. Bu da nedir? Manevi temizlik, iç ve ahlak güzelliği. İçimizde, gönlümüzde her türlü günahlardan azade olmak. Ve yine temizlik dediğimizde ilmihal kitaplarında şuna da rastlarız. Hadesten taharet, necasetten taharet. Temizliğin iki yönü var. Tabii bunlar ne olduğunu biliyorsunuz. Namazın farzlarından dışındaki. Ama ben sadece hadesten tahareti arz edeyim. Hadesten taharet değerli din kardeşlerim, insanın abdesti yoksa abdest alması, gusül etmesi gerekiyorsa gusül etmesi ki hades-i kübra, tahareti kübra deniliyor ya buna. Yani büyük abdestten temizlenmesi gerekiyor. Bunlar namazın dışındaki farzlarda inşallah ileriki derslerimizde abdestle, gusülden sonra namaz konusunda tekrar edeceğiz.